Bu videoda Saitama'nın evrensel ölçekte felaketlere yol açacak kadar güçlenmesini sağlayan One Punch Man antrenmanını yapıyoruz. Hem de zorlaştırılmış haliyle. Saitama dev yaratıkları, canavarları ve hatta kozmik varlıkları tek yumrukta mağlup edebilecek kadar muazzam güçlere sahip bir anime karakteridir. Hey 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 hey! Saitama bir süper kahraman. Yani ona düz bir şekilde anime karakteri demek, onu biraz hafife almak gibi olur. Süper kahraman diyelim. Pekala, muhteşem güçlere sahip süper kahramanımız Saitama bu gücü elde etmek için ihtiyacımız olan antrenmanı şöyle anlatıyor.
one hundred sit-ups, one hundred push-ups, then a ten kilometer run, and one hundred squats. Do it every single day!
Ne yapmamız gerektiğini gördünüz. Fakat sizleri bu antrenmanın hikayesinin başladığı o muhteşem ana götürmek istiyorum. One Punch Man. Gayet sıradan bir gündü. Ta ki o konuşmaya kadar.
Abi,
Evet.
bu antrenmanlar iyi hoş da bir One Punch Man antrenmanı nasıl olurdu?
One Punch Man mi? O ne ki? O günden sonra herkes anlaşmış gibi aynı şeyi söylemeye başlamıştı.
One Punch Man.
One Punch Man.
One Punch Man.
Man.
One Punch Man.
One Punch Man.
One Punch Man mi? Alo?
Alo.
Efendim?
Ee, şey, One Punch Man.
Teşekkür ederim. One Punch Man'i araştırıyoruz. Yaptığım küçük bir araştırma sonucunda ihtiyacım olan antrenmanı bulmuştum. Bunlar yüz şınav, yüz mekik, yüz squat ve on kilometre koşuydu. Hepsini tek sette yaparım. Vakit gelmişti. Her bir hareketi tek sette ard arda yapmaya çalışacak ve bunun vücudumu ne kadar zorlayabileceğini görecektim. Saitama bu çılgın programına şınav hareketini ekleyerek harika bir karar almıştı. Çünkü şınav üst vücudumuzu mükemmel bir şekilde geliştirmekle kalmayıp alt ve üst vücudumuz arasında kurduğumuz koordinasyon yeteneğimizi geliştirerek muhteşem güçlere ulaşmamızda bize yardımcı olur. Ve biz de bu çılgın egzersizi biraz daha zorlaştırarak yüz şınavı tek sette çekmeyi deniyoruz. Ve tek sette yüz şınavı gayet başarılı bir şekilde yerine getirmiştim. Sırada tek sette yüz mekik vardı. Sırada tek sette yüz mekik var ki ben bunun da beni çok fazla zorlayacağını zannetmiyorum. Büyük mü konuştum? Saitama'nın aldığı muhteşem kararlardan biri de antrenmanına mekik hareketini dahil etmekti. Çünkü mekik özellikle karnımızın alt bölümünü çalıştırmakla beraber merkezi kuvvetimizi sağlayan kor bölgemizi geliştirir ve belimizdeki kasların bile güçlenmesinde bize yardımcı olur. Biz de bize böylesine canı gönülden yardımcı olan bu muhteşem harekete aramızdaki sevginin karşılıklı olduğunu göstermek adına yüz mekiği tek sette çekiyoruz.
Saitama'nın o kadar güçlü oluşuna gerçekten şaşırılmamalı. Şimdi sırada yüz squat var. Hem de Saitama formunda. Üçüncü olarak Saitama'nın yüz squat'ı. Squat'ın ana hedefi ön bacak kaslarımızı geliştirmek olsa da vücudumuza sağladığı faydalar bununla sınırlı değildir. Düzenli olarak yapıldığında squat genel boyutumuz, kaslarımız ve kemiklerimizin gelişiminde bize yardımcı olur. Herhalde en zoru buydu. Ama dur, erken konuştum. on kilometre koşu var. Ve son olarak da on kilometre koşu var ki bunu da bulunduğumuz noktadan tam bir kilometre ötesine beş defa gidip gelerek yapacağız. Burada diğer antrenmanların aksine kalp kasımız daha çok çalışacak ki bu da sağlığımız için çok iyi. Bu çılgın antrenman programının sonunda bulunan koşu düzenli olarak yapıldığında solunum kaslarımızı geliştirir ve akciğer kapasitemizi genişletir.
Sonuç.
Tam da bu sebeple koşu askerlerin, dövüşçülerin ve Saitama gibi süper kahramanların olmazsa olmazlarından olmayı hak eder.
Son bir kaldı.
Bu sefer gerçekten en etkilisi buydu. Süperdi. one hundred sit-ups, one hundred push-ups, and a ten kilometer run, and one hundred squats. Doing every single day. Peki gerçekten every single day bunları uygulamamızın bize artıları ve eksileri neler olur? Hadi biraz da bunları konuşalım. Öncelikle şınavla başlayalım. Hepimizin de bildiği gibi şınav neredeyse bütün vücudumuzu çalıştıran muhteşem bir egzersizdir. Fakat her gün yüz şınav çekmek farklı farklı spor geçmişleri olan herkes için aynı güzel etkileri sağlamayabilir. Örneğin spora yeni başlayan biriyseniz eğer her gün yüz şınav çekmek sizin için çok zor olacakken uzun süredir spor yapan biriyseniz her gün yüz şınav çekmek gelişiminize gerçekçi bir katkı sağlamayacaktır. İkinci olarak her gün yüz squat'tan bahsedelim. Her gün yüz squat yapmak başlangıç için gerçekten muhteşem bir egzersiz. Fakat her gün yüz squat sonrası belli bir gelişimin ardından sayıyı arttırmamak veya farklı squat şekillerini denememek yerimizde saymamıza ve gelişimimizi durdurmamıza neden olacaktır. Üçüncü olarak her gün yüz mekik çekmek. Az önce söylediklerimin hepsi her gün yüz mekik çekmek için de geçerli. Buna ek olarak her gün yüz mekik çekmekteki amacımız karın kaslarımızı güçlendirmek veya belirgin hale getirmekse çok daha farklı alt karın ve üst karın hareketlerini denememiz bizim için çok daha faydalı olacaktır. Son olarak on kilometre koşu. Koşu ciğerlerimizi açmak ve akciğer kapasitemizi arttırmak için gerçekten muhteşem bir egzersizdir. Fakat özellikle spora yeni başlayan biriyseniz on kilometre koşmak sizi gerçekten zorlayacak ve motivasyon kaybına yol açacaktır. Bunun yerine iki ya da üç kilometre koşarak ve amacınız gerçekten maraton koşucusu olmak değilse bunu iki günde ya da üç günde bir yapmak sizin için daha faydalı olacaktır. Ne dersek diyelim, Saitama'nın bu antrenmanı çok güzel şeyler anlatıyor. Vücut ağırlığıyla yaptığımız antrenmanların güçlendireceğine olan inancımızı arttırıyor. İkinci olarak da şınav, koşu, mekik, squat gibi basit gördüğümüz şeylerin bile bizi gerçekten nerelere ulaştırabileceğini görmemizde bizlere yardımcı oluyor. Teşekkürler Saitama.